Evet arkadaşlar, sizlere bir şey göstereceğim. Ay, bir saniye. Şuradaydı. Buldum. Evet arkadaşlar. Bakın. Bu kanala abone olun arkadaşlar. Bu kanal çok güzel. Şu iklim kare yazısını görüyor musunuz arkadaşlar? 6 abone. Ben de oldum. Çünkü videoları çok güzel. Hatta beğeni atacağım. Evet, buraya yazmayı unutmuş. Evet, 6 abone dediğim gibi bu kanala abone olun. Bu kanal çok güzel. Bakın. Çok güzel bu kanal. Neler var? Bu kadar videosu var arkadaşlar. Bu kanala abone olun. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bana da abone olun bu arada.